Dudullu, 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 dudullu,
Yeah. Yo.
Dudullu,
Dudullu otobüsü kalkar.
Dudullu,
Ring sefer yapar tek sefer.
Dudullu,
Kaçırmayın bu otobüsü.
Dudullu,
Yeah. Ah.
Dudullu,
Bass Motel Pro.
Dudullu,
In the house. Yeah.
Dudullu, Dudullu,
Yo.
Dudullu, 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 dudullu.
Dünya sensiz olur mu?
Bekledim gelmedin, hiç ara bile vermedin. Çok zaman oldu sen benim hep beklediğim sevgilim. Bir bilet bir ve ak bir yoktu üstümde hiç, mikrofonda bak kim. Fakat uzaktan, hatta alt sokaktan geldi otobüs başkan, doğdu bak şafaktan. Koşarım sonuna sokağın, bakarım soluma, takarım koluma, alırım yari duraktan.
Fakat al beni, belki çok geç olur mu? Fakat al beni, dünya sensiz olur mu?
Dudullu,
Oh yeah. Ah.
Dudullu, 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 dudullu,
Yeah. Yo.
Dudullu,
Dudullu otobüsü kalkar.
Dudullu,
Ring sefer yapar tek sefer.
Dudullu,
Kaçırmayın bu otobüsü.
Dudullu,
Yeah. Ah.
Dudullu,
Bass Motel Pro.
Dudullu,
In the house. Yeah.
Dudullu, dudullu,
Yo.
Dudullu, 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 dudullu.
Dünya sensiz olur mu?
Bekledim gelmedin, hiç ara bile vermedin. Çok zaman oldu sen benim hep beklediğim sevgilim. Bir bilet bir ve ak bir yoktu üstümde hiç, mikrofonda bak kim. Fakat uzaktan, hatta alt sokaktan geldi otobüs başkan, doğdu bak şafaktan. Koşarım sonuna sokağın, bakarım soluma, takarım koluma, alırım yari duraktan.
Fakat al beni, belki çok geç olur mu? Fakat al beni, dünya sensiz olur mu?
Dudullu.
Oh yeah. Ah.